Ticaret Bakanlığı açıklama yapmış. Bu son sorum. Serbest bölgelerden ihracat rekoru kırmışız. Özellikle 2025 Mayıs ayında tarihi bir rekora imza atmışız. Mesela bu yıl %11,2'lik artışla 1 milyar 180 milyon dolara yükselmiş.
Hı hı.
Bu rakam serbest bölgeler tarihindeki en yüksek Mayıs ayı ihracat değeri olarak kayıtlara geçti diye. Mehmet Şimşek bilmiyorum vergi şeyleri koyacaktı buraya. Koydu mu kapılara bilmiyorum da. Peki o zaman sanayici neden şikayet ediyor?
<laughs>
Dolarımı bırakacaksınız, ne yapacaksınız, yeter artık diye madem ihracat rekoru kırıyorsak, doların kuyruğunu tutuyorsak
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
ve euronun.
Zaten doların ve euronun kuyruğunu tuttuğumuz için onlar şikayet ediyor. Bugün şikayet eden kesim şu, mesela şuna bir zam geldi ya, enflasyon oranında bir maliyet arttı ya.
Hı.
Mal ve hizmete Bahar anında bunun fiyatlarını yansıtan kesim. Şu anda bağırıp sesini yükselten. Ya hiçbir şekilde başına gelen enflasyonu çekmek zorunda olan ve gün ve gün parası eriyen insanlar ne yapacak? Serbest bölgede üretim ihracat patlamış. Peki bir şey sormak istiyorum. Lütfen dikkat buyurun. Lütfen dikkat buyurun. Türkiye'de şu anda sanayide yüksek teknoloji üretimin payı ne kadar düşüyor? Düşük kalitedeki üretimin, teknoloji kalitedeki üretimin payı 5,9 yükseliyor. Yani biz fason bir şekilde ülkeye katma değer sağlayan değil. Sen buradan Almanya'ya don gömlek gönderiyorsun 20 tır, adam sana ufacık bir çip veriyor. Anlatabiliyor muyum? Sen sabahlara kadar çalış. Önemli olan bizim ülkemize sağlayacağı katma değer.